<clears throat> Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizinle ne mi yapıyoruz? Minecraft Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani ikinci bölümündeyiz. Ee, birinci bölümü izlemediyseniz profilimden girip izleyebilirsiniz. Ee, önceki bölüm ne yapmıştık? Ee, burada taş var mı? İnekler, işte koyun, tavuk. İşte onları koyduk. Ağaç falan bir şey yaptık. Alanımızı biraz büyüttük. İşte bunları yaptık. Bu bölümde yapmayı düşünüyorum. Çok bir fikrim yok. Ve alanımı büyütebilirim. Ee, akşam oldu, bir yatak yapacağım ben. Şöyle koyunlardan keselim. Hatta zaten kesmiştik. Evet, şöyle yaptık. Bir saniye, neden yapamıyorum? Tamam, şöyle yatağımızı da yapalım. Uyuyalım. Uyuduk. Şöyle tamam. Şimdi ilk önce ben biraz taş toplayacağım burada. Alanımızı büyüteceğim. Ve en sonki bölümde söylemiştim. Yani sadece taş mı yapabiliyoruz burada, yani odun filan. Yani elmas, demir ya da altın filan onları yapamayacağız galiba. Belki tahmini olasılıkla altlarda belki bir sandık vardır yani. Çünkü belki demir filan olacaksa sandık olabilir, saklamış olabilirler. Bu tahmini olasılıkla yani. Yoksa da sadece taş vesaire işte. O zaman ben biraz taş kasayım, ondan sonra devam. Şöyle taş topluyordum da biraz şu koy inekleri keseceğim tekrardan. Tam da kırılıyordu. Tamam, baltamızı yaptık. Şöyle devam. Zaten balta yapacağız. Seçimlerle hiç yürümediğimiz için genelde. Neyse, o zaman demir kasabiliriz. Ama arkadaşlar yani bu seri hızlı bitebilir. Nedeni çünkü e, zaten çünkü demir, elmas, altın gibi şeyler yapamayacağımız için e, hızlı biteceğini düşünüyorum. Şimdi bakıyorum ama bir yerlerde yok. O zaman taş kazmaya devam. Arkadaşlar bir şeyi merak ettim. Acaba e, bir yaratıcı modunu alıp bir baksak mı etrafa? Merak ettim. Bir bakalım, belki bir şey vardır diye. Çünkü yani normal mod, modda, yani normal bir şekilde hayatta kalma modunda yani zor bir şekilde bakarız. Yani bulamayız. Şöyle bakıyorum ama bir yer bir şey de yok gibi yani. Yani şöyle bakıyorum yerlere falan. Yok yani. Galiba, galiba yani sadece burada farm gibi yani şeyler yapacağız.
Yapacak bir şey yok. Tas kazmaya devam o zaman. Şöyle e, bir kırk tane yeterli oldu bile. Direkt düz kırk beş tane yapalım ya. Az kalsın gidiyordum ha. Bir korktum. Vallahi bir endişe geldi, gidiyorum sandım. Ah, şükür düşmedim. Düşseydim kötü olurdu yani. Şimdi e, şurada bir tane şey yapacağız. Bu toprağını biraz alanı büyüteceğiz. E, ondan sonra alta gidip e, bu toprağın altlarını alıp yani bir iki kat bırakırız. Düşmeden tabi bazı eşyalarımı sandığa koyacağım ne olur ne olmaz diye. Belki hem sandık varsa belki bulabiliriz. İnşallah vardır yani. Çünkü yani böyle olmayacak. Yani sadece taşla mı gideceğiz? O zaman şöyle büyütelim alanımızı. Ya da şöyle mi yapsak? Şurayı büyütek. Çünkü yani buraya topraklık dikeriz. Daha mantıklı olur. Şöyle devam. Şöyle devam. Güzel gidiyoruz. Tamam, bura yani iki, iki tane ikili katman işte iki tane uzunlukta yeter. Üçlü bence yeter ya. Yeter yeter. Tamamdır, bitti. İki tane de dursun. Şimdi hedefimiz atlara gitmek. Ondan sonra da işte toprak falan alacağım. Çünkü e, bunları dikeceğiz. Yani tohum falan lazım olacak. Bir de biraz kesin ama boş ver. Şimdi bazı eşyalarımı koyacağım. Ne olur ne olmaz. Evet. Yatak dursun ya. Dursun, dursun. Dursun, dursun, dursun. Bazıları önemli olmasa da olsun. Şöyle koyalım bunları. Güzel. Ağaçları da birazdan keseriz. Yanımıza bir tane dursun, ne olur ne olmaz. Şöyle şunları koyalım. Bir tane daha ne olur ne olmaz. Et. Böyle küçük bir çubuk. Biraz da şey yapalım. Tamam ya, şimdi bunu yapalım. Ondan sonra kal iki tane ne olur ne olmaz. Bir tane çubuk lazım hemen. Ver bana şuradan bir çubuk. Tamam. Tamam, bir tane de ondan yapalım. Tamam. Mükemmel. Aksam ne olur? Yok. Tamam, şöyle dikkatli bir şekilde. E, ne olur ne olmaz diye iki tane atacağım. Çünkü yani burada durarken kazdım. Direkt alta gidebilirim diye düşünüyorum. Kaz. Kaz. Bir kat Tamam. Tamam, buradan sonrası yok. Keşke yatağı alsaydım. Küçük bir şey yapacağım. Bunu ne, ne siz gördünüz ne ben gördüm, tamam mı? Şarkı sesi mi geliyor? Bir saniye, bir saniye telif yiyeceğiz. Şimdi gelelim. Burası böyle. Topraklarımızı kasalım. Bir saniye arkadaşlar. Müziği kapattım da. Tamam, şöyle devam. Lan sen nereden geldin? Şöyle dikkatli olalım. Biraz daha kasalım bence. Şöyle devam. Bir altmış dörtlük yeter bence diye düşünüyorum ben. Aa, hatta buranın içine de dikebiliriz bak. Mantıklı değil mi? Şurası durar. Buraya da B S'ler dikeriz. Şöyle üste gideriz direkt. Dikebiliriz yani. Güzel olur. Şöyle kazmaya devam. Arada bir altıda bakıyorum da. Ne olur ne olmaz, şimdi yanlışlıkla kazarız mazarız. Şimdilik bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Şurayı şöyle kapatak. Şimdi hadi şunları da yapalım. Şöyle kazmaya devam. Lan! Hayır hayır hayır. Küçük bir hayır hayır. Küçük bir hilecilik yaptım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Oğlum buradaki su ne alaka? Arkadaşlar özür dilerim ama küçük bir hilecilik yaptım. Ondan bir şey olmaz da bu su ne alakalı? Bu arada son anda tam gidiyordum ha. Küçük şey ya, almaz gözünüz. Biraz daha dikkatli olacağım artık yani, ne olur ne olmaz. Kazmaya dedim. Pardon yani koy, yani bunu koymaya ama boşver. Tamam, bir şey oldu. Bence bir katman daha götürür bizi. Şimdi üç oldu da acaba sekiz tane yeter mi? Şöyle koyalım. Olsun.
Tamam, güzel oldu. Mükemmel. Tamam, şimdi gelelim tarımımızı yapacağımız şeylere. Şimdi şunları bir dikeceğiz. Sadece galiba bunu dikebiliyoruz. Sıkıntı yok, olsun. Bize çubuk ile bir tane odun lazım. Şöyle devam. Şimdi burayı yapalım. Ondan sonra dikelim. Zaten yirmi dört tane var. Birazını dikeceğim. Bir de su lazım. Şimdi bak. Su suyu e, şuraya doğru koyalım. Biraz daha yakına. Nasıl desem. Bence şimdilik burayı bir halledelim. Bir şey diyeceğim. Buzu nasıl eritiyorduk? Buzu nasıl eritiyorduk? Direkt kırınca mı oluyordu? Kırınca olmuyordu ya. Değil mi? Bir deniyorum mu? Deniyorum. Toprak da gitti. Dur ya. La dur. Za surdaki su yetiyor galiba. Tamam ya, gerek kalmadı. Bir tek şurayı kapatsak iyi olacak. Şuraya bir tane. Böyle. Buza gerek kalmadı. Olsun. İyi iyi. Az kaldı. Şöyle. Yeter galiba şimdilik bu kadar. Bu bölümde tarım yapmış olduk. İyi. Bu kadarı yetmiyor galiba. Şöyle yapalım biz de. Şöyle. Mükemmel. Tarımımızı da yaptık sayılır. Şöyle şuraya da halledelim. Ve bitti. Yaptık. Mükemmel. Tarımımız var. Ağaçlarımız var. Ee, tas farmımız var. İşte hayvanlarımız var. Mükemmel. Yani daha ne yapabilirim diye düşünüyorum yani. Zaten oyunda zaten çok yapabilecek bir şey yok. Var da yani de bazı malzemeler olsa, çünkü yani adada yok. Bence bu kadar yeterli. O zaman bence bu serinin de sonuna geldik diye düşünüyorum. Bu kadar ya bitirebilirim bilmiyorum. Suna göre bitireceğim. Ee, ben bir su toprağın altına araştıracağım yaratıcı moduyla. Bir şeyler varsa devam ettiririm. O zaman ben bir bakayım. Şöyle o zaman bakalım ya, değil mi? Bence bakarsak daha iyi olur. Yani zaten yoksa daha neyini oynayacağım ki, yapacak bir şey kalmayacak. Haklı değil miyim ama arkadaşlar? Çünkü yani e, oyunda zaten başka yapılacak var da işte ne ya, anladınız siz. Şu, daha ne yapabilirim yani sadece bu malzemelerle. Yapılacak şey vardır da belki.
Buraya da kazmasın. Ya galiba bir şey yok. O zaman arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim. Hani e, bir videonun sonuna da geldik. Belki şöyle söyleyeyim. Yani e, siz beğeni be, e, ab- yani beğenirsiniz yani ben anlarım ama gel ne yapacağımı bilmiyorum. Hani bu imkanlarla bir şey yapabileceğimi söylerseniz yorumlara iyi olur. Yani sizin e, ona göre belki atabilirim de atmayabilirim. E, o zaman arkadaşlar bu kadar yeterli. Arkadaşlar abone olup like atarsanız, bir de bildirimleri açarsanız, yorumda atarsanız çok mutlu olurum. Güzel bir seriydi. O zaman bay bay.